<laughs> Küçük olduğu kesin.
Doğru, hareketsizken zararsızlar. Ama bir sunucuyla bağ kurdukları zaman sunucunun gerçek silah potansiyelini tahmin edemeyeceğin bir düzeye çıkartabiliyorlar.
Peki Max Steel'de ne oldu?
Max ve Steel birlikte bir bağ kurdular. Max'in turbo enerjisi çelik kıyafet tarafından kontrol edilebiliyor. Ama bu ultralinkler bağlı oldukları sunucularını moleküler olarak değiştirecek ve yok etme görevlerinde kullanmak üzere bir canavar ortaya çıkaracaklar. İzle. Ve bu bağ kalıcı. Ve neyse ki çok da ürkütücü. Makina dünyadaki elçisi olarak beni seçmekle akıllılık etti. Ona iyi hizmet edeceğim. Tabii şimdi.
Peki bu dördüncü Ultralink?
Hepsinin zamanı gelecek Naut. Dünyaya hoş geldiniz. Şimdi gidip orayı yok edelim.